Gaziantep gündeminden herkese merhabalar. İşte bu haftanın özeti. Başkan Şahin, Türkiye genelinde yangınlardan zarar gören vatandaşlara aynı yardım yapılacağını açıkladı. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, her türlü destek ve işbirliğine açık olduklarını ifade ederek Türkiye genelinde ortaya çıkan yangın olaylarında mağdur olan vatandaşlara aynı yardımın yapılmasına ilişkin madde meclisten oy birliğiyle geçti. Başkan Fatma Şahin'den Büyükşehir'in asfalt şantiyesine ziyaret. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin kentin ulaşım ve trafik altyapısını güçlendirerek vatandaşın ihtiyacına önemli ölçüde cevap veren asfalt şantiyesine Başkan Fatma Şahin ziyarette bulundu. Şahin, şantiye alanını gezerek makinaların üretimde gücüne ilişkin bilgi aldı. Büyükşehir Kitapseverleri Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi ile buluşturdu. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin tarafından 57. Kütüphane Haftası'nda kuruma bağlı kütüphaneler ve Gaziantep Okuyor uygulamasında en çok kitap okuyanlara hediye edilen Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi gezisi gerçekleşti. Rumkale Su Sporları Festivali için geri sayım başladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenecek 4. Uluslararası Rumkale Su Sporları Festivali için geri sayım başladı. 26 Eylül 2021 tarihinde gerçekleşecek festivalde Dragon Boat, yüzme yarışı ve su topu gibi müsabakalar yapılacak. Büyükşehir Çocuk Sanat Merkezi telafide ben de varım dedi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Çocuk Sanat Merkezi yaz tatili boyunca çocuklar tarafından en çok tercih edilen merkez oldu. Bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan Telafide Ben de Varım programı kapsamında yapılan eğitimlerde çocuklar ve veliler böyle bir imkan sağlandığı için teşekkür etti. Gaziantep Gastronomi Festivali esnaf toplantısı düzenlendi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gastronomi Festivali öncesi sektör temsilcileriyle toplandı. Toplantıda sektör temsilcilerinin görüş, istek ve önerileri alındı. Festivalle ilgili genel bir değerlendirme yapıldı. Bu haftadan şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.